Onun adı ELEKTRİKLE OYNAYAN ADAM. Görüntüler Rusya'dan. Moskova'da bir gösteride bilim adamı Nikola Tesla'nın yüz yıl önce kullandığı teknoloji kullanıldı. Gösteride karanlık giysiler içerisinde birisi ortaya çıkıyor ve elektrikle oynamaya başlıyor. Zırhlı elbisesi içindeki adam elleriyle elektriğe adeta hükmediyor ve makineden çıkan yıldırımı başına ve üzerine alıyor. Gösterici eline aldığı kılıçlarla elektrikle savaşıyor. Küçük çocukların girmesine izin verilmeyen gösterinin denenmemesi konusunda da uyarılar yapılıyor.